Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizin baş kahramanı benim güzel oğlum. Bakalım onunla ilk dersimize başlayacağız.
Hepinize merhaba.
Heyecanlı mısın Yağız?
Aynen. Ondayım mı?
Hadi bakalım. Ben güveniyorum ve inanıyorum sana.
Ben de sana.
Hadi bakalım başlasın dersimiz.
Hadi başlasın.
Merhabalar tekrardan. Ee, videonun bu bölümünde size ben kayıt olarak devam edeceğim. Çünkü e, videonun arka bölümünde ses ve müzik olduğu için zaten antrenörümüzün dedikleri tam olarak duyulmuyor ve de telif hakkı yemek istemem açıkçası. Burada antrenörümüz gene e, gerekli bilgileri Yağız'a veriyor at hakkında. Manejimizi aldık atımızı. Normalde yetişkin bir biniciyseniz bunları siz kendiniz kontrol ediyorsunuz ve üzenginizin boyunu kol hizasınız, hizanızda kendiniz ayarlıyorsunuz. Tabii Yağız bunları yapamayacağı için direkt atın üstüne <laughs> geçmekle başlıyoruz. Ee, yetişkin bir biniciyseniz de ayağınızı e, soldan yaklaşıp sol ayağınızı üzengiye geçirip sağ ayağınızı e, sıçrayıp yukarı atarak atın üstüne oturuyorsunuz. Ve işte Yağız'ın bacağına göre ayarlanacak üzengi boyu. Ama tabii ki yine de Yağız'ın bacak boyu bayağı kısa olduğu için tam da olmuyor açıkçası. Evet, başladık yavaş yavaş. Burada bir ısınma turumuz atın üstünde yavaş yavaş adeta yürüyüşünde başlıyor. Yavaş yavaş bir böyle tur atıyoruz bakalım. Birazdan otur kalk çalışmalarına başlayacağız. Otur kalktan önce şimdi yavaş yavaş atın üstünde ayakta ne kadar sürede dengede durabildiğimiz gözlemleniliyor. Yağız şimdi ona başlayacak birazdan. Hatta başladı. Şimdi ayağa kalkıyor. Ne kadar durabiliyor ona bakılıyor.
Bu arada benim derslerim de devam ediyor arkadaşlar, merak eden olursa. Ee, ama videolara şu an için devam etmeyeceğim. Çünkü çok bir ilerleme kat, kat edemedim. Ee, benim Yağız kadar bir cesaretim yok. Ve de eşim, sevgili eşim çok da güzel çekmiyor diye düşünüyorum. O yüzden ben Yağız üzerinden size eğitimlere devam edeceğim. Olur da bir gün ben de işte dört nalımı yaparsam o zaman videolarımı e, çeken de olursa tabii ki sizinle paylaşırım. Şu an Yağız üzerinden derslere devam edeceğiz. Zaten büyük ihtimal Yağız benden önce dört nalını yapar. E, tüm becerisini benden almamış. Babasından almış. Çünkü babası çok iyi bir at binicisi bana göre. Evet, yavaş yavaş otur kalklara başladık. Otur kalk biraz da böyle atla bir ritim açıkçası. O ritmi tutturduğunuzda her şey çok daha kolay oluyor. Şu an e, at otur kalklarda hızlanıyor dikkat ederseniz. Normal ilk yürüdüğü, en yavaş olduğu yürüyüş, daha önce de dediğim gibi adeta hızlandığı, biraz bir tık hızlandığı, süratli ve en son zaten dört nala yapılıyor. Zaten ilk dersler e, süratli, süratli otur kalk olarak devam edecek. Bilmiyorum ya da Yağız'ın başarısına göre ne zaman hızlanır, nasıl olur hep beraber göreceğiz. Açıkçası ben de çok bilmiyorum çünkü ben o kadar yol kat edemedim. Şimdi yavaş yavaş da ellerimizi dizginden bırakıp dengeyi kurmaya bakıyoruz. Yağız burada da gayet başarılı, benim aksime. <laughs> Benim aksime gayet başarılı devam ediyor. Bakalım. Şimdi tekrar otur kalk. Bir, bir süre sonra bütün ellerimizi tekrardan sırayla bırakıp devam edeceğiz. E, atın üstüne tabii ki hepsinin, e, bütün vücudun uyum, uyum içinde olması gerekiyor. Duruşumuz, duruşumuzun ne çok önde ne çok geride olmaması gerekiyor. Sırtımızın dik olması gerekiyor. Ayak topuklarımızın arkaya doğru basık olması gerekiyor. Ve e, çok açmam, ayaklarımızı hani böyle çok açmamamız gerekiyor. Bunların hepsi tabii bir uyum içerisinde olmalı.
E, at, atta bu e, uyumu yakalayamazsınız da zaten bir süre sonra atın üstünde sekiyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş Yağız önce sağ elini, sonra sol elini bırakacak, sonra hepsini bırakacak. Yavaş yavaş eğitimin bu aşamasında geldi. Şimdi diğer elini bıraktı gördüğünüz gibi. Ee, bu arada dersin tamamı e, bu size atacağım videonun süresinden daha uzun. Neredeyse bunun iki katından fazla. Ama ben sıkılmayın diye bu kadarını atıyorum. Tabii yine sıkılanlar olacaktır. Atlayıp geçebilirsiniz. Ben de çoğu YouTube videosunda öyle videosunda öyle yapıyorum açıkçası. İlginizi çeken kısımları izleyip gerisini geçebilirsiniz. Çünkü videonun e, nasıl söyleyeyim düzen, düzeni bu şekilde ilerleyecek. Biraz sonra yön değiştirecek. E, bu yön değiştiriminde ben ilk bir şaşırmıştım açıkçası. Zor gelmişti. Ama dediğim gibi çocuklar ya çok cesaretli oluyor ya ben çok cesaretsizim, bilemiyorum. E, Yağız onda da gayet güzel diye düşünüyorum ben. Şimdi iki elini de birden açtı. Tabi aralarda küçük dinlenmeler oluyor. Sonra tekrar devam ediliyor. Bu süre içerisinde antrenörünüz sizinle sürekli bir iletişim halinde size neler yaptığınızı soruyor, bilgilendiriyor. Siz cevaplıyorsunuz. Hem atın üstünde düzen, dengede durmak hem zihin olarak cevap vermek, ikisini bir arada götürmeye çalışıyorsunuz.
Şimdi atın yönü değişti. Ters istikamette ilerliyor. Bu da insanın bence aklını bir karıştırıyor. Bir yönde giderken birden öbür tarafı, çünkü ona tam uyum sağlamışken şimdi diğer yönde dengeyi sağlamaya çalışıyoruz. Yağız gördüğünüz gibi gayet bence başarılı. Hem elleri serbest bir şekilde oturup kalka devam ediyor. Yani bilmiyorum ama bu o kadar da kolay bir şey değil. Yine diyorum değil. Bence değil. Çünkü şu an tamamıyla bütün dengesi bacaklarında. Bacak kaslarınız çok da kuvvetli değilse bu sizin için zor geliyor. Ben sporu bıraktığım için de bacak kaslarım maalesef spor işi dediğim gibi nankör işi ve şu an ben çok zorlanıyorum yaparken. Şimdi böyle devam edecek video arkadaşlar. Ters yönde bu sefer otur kalk yapıp denge çalışmasını yapıyor. Daha sonra ilerleyen zamanda antrenörümüz eğitim ipini attan çıkarıp Yağız'ı manej içerisinde kendi e, dizginlerin kontrolünü gerçekleştirebiliyor mu? Bunu görerek e, süratli değil, adeta yürüyüşünde Yağız'ın at binmesini isteyecek. E, göreceksiniz ilerleyen zamanlarda. Onu da binecek. Ondan sonra dersin bitimi var. E, atın üstünden inişi var. Ben şimdilik kaydı bitiriyorum. Size iyi seyirler diliyorum. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.